Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili dostlar, yeni bir e, menkibe ile karşınızdayım. Allah izin verirse bugün bir sahabe-i celilden e, bir menkibe arz edeceğim inşallah. Sahabe Efendimiz Sâib bin Abdullah'tır radıyallahu anhu. Evet, bu sahabe Efendimiz cahiliye karanlığına maruz kalan binlerce insandan bir tanesi. Bir gün diyor, taşların bulunduğu bir bölgeye gittim. Orada kendime göre büyük ve yontulabilir bir taş buldum, getirdim diyor. Güzelce yonttum, kendime bir put yaptım. Putumu getirip Kabe'nin kenarında, etrafında bir yere koydum. Ve her gün evimde bereketlensin diye bir şeyler alıp getiriyorum, önüne koyuyorum. Evet, karanlık asrın karanlık insanları maalesef e, böyle. Çünkü küfrün gözü kördür, hakikati göremez. Bugün yaşanan sıkıntıların arkasında, temelinde gene körlük var, şirkin, küfrün karanlığı var maalesef. Bir gün diyor evde bir bakraç süt aldım. Kaptığım gibi geldim diyor, putumun başından aşağıya doğru döktüm ki bereketlensin yani. Bu niyetle yapılıyor. Evet, süt putun başından aşağıya doğru diyor e, aktı ve bir yerde ufak bir gölcük oluşturdu. Orada af buyurun bir tane kelp geldi. O gölcükten sütü içti, karnını doyurdu. Arkasından af buyurun arka bacağını kaldırdı ve benim putumun üzerine bevletti. Ve ben de kin ve nefretle bakıyordum. Evet, kin ve nefretle. Taşa mı, hayvana mı onu bilmiyorum. Ama aklıma şu geldi diyor. Kendini bir köpeğin, af buyurun, bir hayvanın bevlinden kurtaramayan, koruyamayan bir varlığa biz ilah diye tapıyor, ondan yardım ve inayet talep ediyoruz. Evet, bugün maalesef o dönemin şartlarında insanlar hayvanlara, taşlara, başka şeylere tapıyorsa da günümüz insanları nefse tapıyor maalesef. Bu gök kubbe altında en çok tapılan nefistir. Nefis ne istiyorsa insanlar onun peşinde yürüyorlar maalesef. Evet, Sâib bin Abdullah radıyallahu anhu Kabe'nin yıkılışına ve Hacer-ül Esved'in yerine konma o olaya şahit olan bir bir zattır, bir sahabe efendimizdir. Ben diyor, Arap kabileleri Kabe'yi yıkmak istiyorlardı çünkü bayağı yıpranmış yağmurdan, çamurdan. Ama korkuyorlardı, Allah'ı Allah'ın azabından korkuyorlardı. Evet, ilah inancı var fakat putlara da tapıp şirk koşuyorlar Allah'a. O ilahın, Kabe'nin sahibi olan Allah'ın onlara musibet vereceğinden korktukları için yapmıyorlardı. Neticede karar verdiler ve Kabe'yi yıkmayı kararlaştırdılar. Ama Hacer-ül Esved'in kutsallığına hepsi inandığı için hangi kabile onu yerine koyacak orada anlaşamadılar. Kabe'nin duvarları tamamlanmış ve sıra Hacer-ül Esved'e gelince kabileler arasında ciddi bir tartışma başlıyor. Ve nihayetinde şöyle bir şeye varıyorlar, bir anlaşmaya. Biz Kabe'nin içine, yani haremin içine giren ilk kim olursa onu kendimize hakem tayin edelim. Onun hakemliğini kabul edip ve onun vereceği hükme göre hareket ederiz. Ve beklemeye başlıyorlar. Evet, bekledikleri kapıdan içeriye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam giriyor. Daha kendisine nübüvvet verilmemiş, genç ve herkesin el emin diye inandığı, itimat ettiği, emniyetle kendisine baktığı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içeri girince diyorlar ki evet el emin geldi, el emin bağırıyorlar ve birbirlerini müjdeliyorlar. Çünkü onun vereceği hüküm herkes kabul edecektir. O yanlış hüküm vermez. Cahiliye döneminde bile buna şahitlik ederler. Ama küfrün gözü kör olduğu için onun nübüvvetini, nübüvveti geldiği zaman maalesef itiraz etmeye, baş kaldıran, kaldırmaya başladılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Ya Muhammed diyor, bize bir hüküm ver diyor. Nedir meseleniz? İşte Hacer-ül Esved'i yerine koyma konusunda anlaşamıyoruz. Peki diyor, bir bez getirin. Bir rivayette hırkasını çıkarıyor. Hacer-ül Esved'i üstüne koyuyor. Herkes diyor bezin, her kabile bezin bir köşesinden tutsun. Tutup getiriyorlar duvarın yanına kadar, Kabe'nin duvarına kadar. Ve mübarek elleriyle onu alıyor. Hacer-ül Esved'i duvara kendisi bizzat yerleştiriyor. Ve hiç kimse ses çıkarmıyor. Herkes bu hükme razıdır. Evet, eğer buna razı olmasalardı belki orada çok kan dökülecekti. Böylece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakemliğiyle kan dökme engellenmiş oldu ve Efendimiz de orada ilk hükmünü vermişti, vermiş oldu. Kıymetli kardeşlerim, küfrün gözü kördür, hakikati görmez. Zira Kur'an-ı Kerim'de iman nur olarak, küfür ise karanlık olarak vasfedilmiştir. Karanlık insanı hakikate götürmez. Göremediğin yolda nasıl yürüyebilirsin ki? Oysa aydınlık Allah'ın nuruyla yürüdüğünüz zaman hakikate yürürsünüz, hakikati bulursunuz. Cenab-ı Hak Nur suresinin otuz beşinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Allahu nuru semavati vel ard.
Allah semaların, göklerin ve yerin nurudur. Bütün varlık Allah'ın varlığıyla, Allah'la hakikatini bulmuştur. Bütün varlık onunla nurlanmıştır. Evet, herkes, bütün varlık nurunu, hakikatini ondan almıştır. Allah'tan hakikatini bulamayan anlamsızdır. Başka bir ayet-i kerimede Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur vellezine keferu evliyahum tağutu yuhricuhum minen-nuri ilez-zulumat ulaike ashabun nari hum fiha halidun. Evet. İman edenlerin velisi Cenab-ı Hak'tır, Allah'tır. Allah inananları karanlıktan çıkarıp aydınlığa ulaştırıyor. وَالَّذ۪ينَ keferu, inkar edenlerin ise velisi kimdir? Tağuttur. Tağut ise insanları aydınlıktan, yani imandan alıp karanlığa, şirke götürürler. İşte ulaike ashabun narihum fiha halidun. Onlar ateş ehlidirler, yani müşrikler ve orada ebedi kalacaklardır. Kıymetli dostlar, ehli iman dünyada zulüm görse de vefat ettiği zaman inşallah ötede şehadet şerbetiyle ebedi bir hayatı kazanacaktır. Ama ehli küfür ise burada her ne kadar istediği hayatı yaşasa da fakat ötede ebedi cehenneme maruz kalacağından Allah yardımcıları olsun. Ve biz inananlara düşen bütün insanlığa bu ilahi hakikatleri ulaştırmak, onlara anlatmak, onları karanlıktan çıkarıp nurla Cenab-ı Hak'la buluşturmak vazifemiz budur. Rabbim bunu hakkıyla yapan kullarından eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakkıyla ümmet olan kullarından eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yeniden buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.